Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Yarın sabah burun ameliyatı olacağım. Burunda biraz eğiklik, nefes alıp vermede sıkıntı. Bir de şöyle tümseğimiz var. Onu tamamen düzeltecekler inşallah. Burun ameliyatı süreçlerini sizlerle birebir yaşadığım zorlukları, ağrıları, bütün süreçleri hep birlikte anlatmaya çalışacağım. Dua edin, çabuk iyileşsin. Haydi başlayalım. Saat sabah 7.30. Heyecanla bekliyoruz. Gece fazla uyuyamadık. Heyecandan mı artık biraz, korkudan mı bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Saat 11 oldu ve halen bekliyoruz. Çağırmalarını bekliyoruz. Odamız da gayet güzel bu arada. Bayağı yüksek. 9. kat. Şöyle odamızın içi. Ve gerçekten çok sıkılıyoruz artık. Dünden beri hastanedeyiz. Halen bekliyoruz çağırmalarını. Bakalım göreceğiz. Söylediklerine göre şuradan kesecekler. Şuradan kıkırdağı da yukarıya kaldırıp operasyon yapacaklar. Daha sonra dikiş, içerisine tampon. Tabii böyle anlatıyoruz ama 3-4 saat sürecekmiş dediklerine göre. Belki de 5 saat. Bakalım sağ salim gidip gelelim. Saat 12. Ameliyata çağırdılar. Biraz sonra gideceğim. Allah nasip ederse bakalım kaçta çıkacağız. Görelim. Çıkar çıkmaz kendime gelirsem kaç dakika sürdüğünü, kaç saat sürdüğünü sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Süreç devam ediyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Asla korkmayın.
Arkadaşlar ameliyattan çıkalı tam yarım saat oldu. Saat 4'te bitmiş. Saat şu an gerçi bir saat olmuş. Gördüğünüz gibi. Halimiz bu. 15 dakikadır falan çok kanamam oldu. İnşallah sağ salim düzeliriz.
Ameliyattan çıkalı şu an 2 saat oldu. Halimiz böyle. Ama yüzümüz yavaş yavaş şişmeye başlıyor. Halen de daha narkozun etkisi devam ediyor. Ameliyattan çıkalı 2 saat 45 dakika oldu. Narkozun etkisi halen devam ediyor. Bakın buz koymama rağmen yaklaşık 1 saattir buz koyuyorum. Şişlikler ve morluklar bu şekilde. Ama buz koymaya devam edeceğiz. Ne kadar az ağrıyla geçirebilirsek bizim için o kadar iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi morluklarımız devam ediyor. Ama fazla şişliğimiz yok. Evet. Gördüğünüz gibi morluklar devam ediyor. Ama çok şükür şişliğimiz yok. Ama çıktığımdan beri buz tedavisi uyguluyorum. Çok faydası var. Sağ salim ayağa kalksaydık. Ameliyattan çıkalı 4 saat 45 dakika oldu. Yaklaşık 40-45 dakika önce de biz ayağa kalkmaya başladık. Ama gözlerimizdeki şişlikler ve morluklar gördüğünüz üzere aşırı fazla. Ha ağrım yok. Ama çok fazla şişlik var. Çok fazla morluk var. Bakalım buz koymaya devam. Bir de buz koyduğumuz halde böyle. Demek ki koymasak daha kötü. Evet arkadaşlar. Saat akşam 10.30. Ameliyattan çıkalı 6,5 saat oldu. Allah'a şükür iyiyiz. Birazcık şişliklerimiz, morluklarımız var. Buz koymamıza rağmen halen devam ediyor. Ama ağrımız şimdilik yok. İnşallah bu geceyi atlatırsak yarına sağ salim daha rahat bir şekilde çıkabiliriz diye umuyorum. Gecenin ilerleyen saatlerinde de bakalım ağrı olmazsa rahat rahat yatabiliriz inşallah. Sesimde biraz sıkıntı var. O da büyük ihtimal narkozdandır diye düşünüyorum. Başka da şimdilik herhangi bir sıkıntımız yok. İnşallah tez zamanda iyileşip ayağa kalkarız.
Gece bizi uyutmadı. Yavaş yavaş ağrılar başlıyor. Saat gecenin 2.30'u.
Günaydın arkadaşlar. İlk gecemiz çok şükür sıkıntısız geçti. Ama ve lakin 2 saat, 2,5 saat anca uyuyabildik. Ve gördüğünüz gibi çok bitkin görünüyorum. Şişlikler ve morluklar hala var. Ama acı yok Allah'a şükür. Bugün biraz daha buz koyup indirmeye çalışacağız bakalım. Ve kanama aşırı fazla oluyor. Kanama çok fazla. Sadece aralıklı birkaç saat yatabildik işte dediğim gibi. Yattığım zaman burnum biraz acıyordu. Acıyla geri kalkıyordum. Öyle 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 öyle. En son akşam sabaha karşı saat 5'te biraz gözlerimi kapattım. 7'ye kadar da deliksiz uyumuşum. Saat şu an 9. 3-4 saat sonra hastaneden çıkaracaklar. Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde ameliyat oldum. Yaklaşık 15 bin lira para ödeyeceğiz. Dışarıda 80-90 bin lira arkadaşlar. Biz burada devlette 15 bin liraya bu işi hallettik. Yani 24 saat geçmeden de taburcu ediyorlar. Şimdilik ağrımız yok. Şimdilik fazla sızı yok. Gördüğünüz gibi morarmalar halen var. Halen devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda ayağa kalkıp iyileşeceğiz. Videomu burada noktalıyorum. Hepinize iyi seyirler. Aklınızdaki soruları yazın. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda da inşallah iyileşme süreçlerini gün gün, hafta hafta çekeceğim. Öyle size haberdar edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hiçbir şeyden korkmayın. Sağlığınız her şeyden önemli.